Evimin hemen önüne, tam şu bölgeye küçük bir tane tek kişilik barınak yapacağım. Bölgemiz hazır. Şu kenarı biraz yol olarak ayıracağım. O yüzden de ona göre elimle yapmaya çalışacağım. Yani işi biraz zorlaştıracağım. Şu an sesim nasıl kaydoluyor sana bilmiyorum ama e, müthiş bir izolasyon var içeride. Herkese selamlar. Ben Kamer. Doğu Karadeniz'de kıyı şeridinde bir dağda yaşıyorum. His, deneyim ve tecrübelerimi sana aktarmaya, paylaşmaya çalışıyorum. İki gün önce gece kar yağışı sona erdi ve kar hızlı bir şekilde erimeye başladı. Şu anki durumu bu. Hafif böyle artık sulanmaya başladı ve basıldı da. Çokça mesaj gelmeye başladı bana. Hazır sende kar var, biz kar göremiyoruz. En azından kardan bir şeyler inşa etsen de görsek diye, izlesek diye, hoşumuza gidiyor diyenler oldu. Pek yaptığım şeyler değildir. Ne kardan adam, ne böyle kardan böyle bir yapı vesaire bir şey yapmamışımdır. Genelde keyfini sürer, sonra gidişini izlerim. Ancak bu tarz tekliflerde de vardır bir hayır diyorum. Ben de hiç denemediğim bir şey deneyeceğim. Evimin hemen önüne, tam şu bölgeye küçük bir tane tek kişilik barınak yapacağım. Daha doğrusu yapmaya çalışacağım. Tabii az çok bir bilgim var. O bilgim dahilinde bir şeyler yapmaya çalışacağım. Bu cephe güney cephesi. Hemen karşısı kuzey. Kuzey kısmını kapalı tutup güney kısmını açık tutmayı düşünüyorum. Yani açıkta olan kapı kısmı o tarafta olacak. Kapalı kısım da bu kısım olacak. Evet, sıkı sıkı hazırlandım. Farkındasındır muhtemelen. Boynumu güzel kapattım. Boyun önemli. Üstüme de muhtemelen bir battaniye alırım. Burada en büyük korumayı saçlarım ve sakallarım yapıyor. İşte kış geldiğinde bunların faydasını görüyorum. Ensem şu anda sıcacık. Bir yandan sakallarda böyle boyun kısımlarını falan rüzgar engelliyor. Al sana doğal kürk. Hayatta her şeyden faydalanman gerekiyor. Bu kendi uzuvların dahi olsa. Şurada izler gördüm. Kuş izleri. Onları göstermek istiyorum sana. Bak, dün akşam muhtemelen gezmiş buralarda. Sulanmış sonradan. Zıplaya zıplaya gezmiş. Baksana izlere. Hepsi onların izleri. Önceki videoda da göstermiştim. Kuşlara yem atıyordum. İki gündür yine yemliyorum onları. Hatta şurada da yem var. Bunları daha dün serptim. Sabah baktım buradan yiyorlardı. Pencereye doğru yaklaştım hafiften, böyle bir izleyeyim onu dedim. Hemen fark etti beni ya. Nasıl nasıl cin gözler ya. <laughs> Ee, bal suratları. Şu anda genelde burada şey var. E, kızıl gerdan. Şu kısmı böyle turuncudur, böyle kınalı gibidir. Bizim burada ona kinaliçe derler. Kinaliçe. Başka bölgelerde nar bülbülü de diyorlar herhalde. Literatür ismi ise kızılgerdan. Evet, bugün yine tabii yemleme yapacağım. Topraklar artık açılmaya başladı. Kuşlar daha da böyle hareketlenmeye başladı. Toprak üstündeki yiyecekleri yemeye çalışıyorlar. Ben de ufak ufak böyle evin etrafına bir şeyler koyuyorum. Şimdi evin etrafına niye çok fazla geliyorlar? Çünkü ev bir ısı yayıyor. Isıyı gördükleri zaman o ısıya doğru geliyorlar. O yüzden de evin etrafında yiyecek aramaya başlıyorlar. O yüzden evin etrafına ufak tefek böyle bir şeyler koymayı düşünüyorum yine. En azından onları izliyorum. Çok vakit kaybetmeden şu yapı işine girelim bakalım. Nasıl olacak?
Evet, battaniyemi giydim. Çok enteresan geliyor biliyor musun? Hayatım boyunca battaniye giyeceğim aklıma gelmezdi. <laughs> Hadi geçelim. Temeli oluşturmak istiyorum. Şöyle U şeklinde bir alan oluşturacağım. Onun için de iz yapacağım önce. Gördüğün gibi buraya baskılıya baskılıya sağlam bir temel oluşturdum. Aynen şöyle U şeklinde dönecek ve o tarafa doğru bakacak yüzü. Hem de manzarayı görecek. Ya da direğe getirmesek mi acaba? Belki şöyle çeviririz ha. Daha iyi sanki. Şuradan kenardan bir yürüme yolu olur. Önüne doğru geçeriz. Şurayı da düzelteyim. Bu tarafa doğru baksın. Manzaramız kesilmesin direkle. Evet, bölgemiz hazır. Şu kenarı biraz yol olarak ayıracağım. Şu hizada bir artık iglo mu dersin, kar mağarası mı dersin, ne dersen de onu yapacağız. Tam benim boyuma göre çok geniş olmayacak, tek kişilik bir barınak. Şimdi yan duvarlarını bir çıkalım bakalım. Evin yakınında olduğum için şöyle bir kova var. Bu kovayı kar doldurup duvarlarını böyle böyle inşa edebilirdim. Ancak bunu belki doğal ortamda tamamıyla imkansız bir şekilde yapmaya çalışacaksındır. O yüzden de ona göre elimle yapmaya çalışacağım. Yani işi biraz zorlaştıracağım. Evet, başlayalım bakalım. Önce elime vazelin süreceğim. Vazelin önemli. Ellerim çok fazla çatlayabilir. Şu anda bile beyazlıklar var. Soğuk direkt kurutuyor eli. O yüzden elimi güzel vazelinleyeceğim ya da güzel yağlı bir krem sürmeni tavsiye ederim sana. Yanında taşı yani, eğer soğuğa gidiyorsan muhakkak taşı. Onu sürdükten sonra da üşümesine aldırış etmeden ellerimi, ellerimle bir şeyler yapmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Hatta elimde şu anda kürek bile var. Kürek bile kullanmayacağım. Sadece ellerimle yapacağım. Oldu ki böyle sadece ellerim var. Doğadasın. Tek başınasın. Bir tane de barınak yapman gerekiyor. Bakalım ne ortaya çıkaracağız. Hadi bakalım. Evet, gördüğünüz üzere temeli oluşturdum. Şimdi bu işi biraz hızlandıralım. Sen de fazla böyle sıkılmadan izle bakalım.
Yüzümdeki tere baksana. <laughs> Şimdi bunlarla ilgili sana detaylar vermem gerekiyor. Şu anki durumu gör. Neredeyse yirmi dakikadır hiç durmadan yaptım. Şu anda bu seviyeye geldi. İstersen bunu direkt kapatır. Tek kişilik yatılabilir bir alan haline getirebilirim. Ancak biraz daha yükseltmek istiyorum onu. Daha sonra da kubbesini oluşturup kapatmayı düşünüyorum. Umarım sorun yaşamam. Tabii bununla ilgili sana e, bazı bilgiler vermem gerekiyor. Bunu neden çekiyoruz? Olur da doğal şartlarda tek başınasın ve barınak yapman gerekiyor. Burada nelere dikkat etmen gerektiğiyle alakalı bilgiler vermem gerekiyor ama önce bir çay alayım. Şifa niyetine. Şu anda barınak yaptığım yer benim için güvenli bir yer. Daha önceki bölümde de bahsetmiştim. Eğer güvende hissediyorsan stres seviyen düşüktür. Stres düşükse de kan dolaşımı biraz daha sakindir. Ekstra fazla bir enerji harcamazsın. Bu sayede de vücuttaki yakıtı çok fazla hızlı tüketmezsin. Bu da seni uzun süre hayatta tutmaya yarayan bir unsurdur. Ancak gördüğün gibi terlemelerin başladı. Terleme çok büyük risktir. Ola ki böyle tek başınaysan, e, soğukla mücadele etmen gerekiyorsa kesinlikle ter en büyük düşmanındır senin. Özellikle terin vücudunda soğuması, ondan sonra başlayan üşüme, ardından gelebilecek hipotermi vesaire bir sürü riski var bunun. O yüzden sana öncelikle tavsiyem, nereye gidersen git ilk yapman gereken iş ateş yakmaktır. Şu an mesela evin içinde benim ateşim var, sıcak ev. Olmasa bile evin içi güven unsuru, ancak ısı olmadıktan sonra insan biraz strese girebilir. Özellikle ilk olarak barınağa başlarsan barınağı bitirememe ihtimalin var. Mesela yağış gelebilir veya bir sakatlık yaşayabilirsin, bir rahatsızlık yaşayabilirsin. Onu bitiremediğin anda durman gerekecek. Durduğun zaman da ne olacak? Terliysen üşümelerin başlayacak ve ısınacak yerin yok. İlk olarak öncelik ateş yakmak. Ateşini yak, suyun üzerine koy ve ara ara ateşini her zaman besleyeceksin. Bu sayede kendini biraz daha güvende hissedeceksin. Ateşin üstünde sıcak suyun da olacak. Mesela böyle ortamlarda su içerken soğuk su içmemeye çalış. Genellikle ılık su iç. Çünkü vücudu içeriden de soğutmaya başlarsın o zaman. Bu sefer enerji tüketimin daha da hızlanır ve sıcaklığın hızlıca düşmeye başlayabilir. O yüzden bu tarz şeylere dikkat etmen gerekiyor. Dediğim gibi öncelikle ateş yakacaksın. Sonra suyunu da üzerine koy. Yiyeceklerin vesaire varsa onlar da hazırda dursun. Ondan sonra da barınak işlemine geçebilirsin. Barınakta da gösterdiğim gibi dediğim gibi ben çok tecrübeli değilim. Ancak bildiğim bir şeyler var. Onlara istinaden yapıyorum. Şu an gayet de güzel gidiyor. Çok büyük, içine girilebilir. Kocaman bir şey yapmayacağım. Çünkü tek başımayım. Madem tek başınasın. Ne kadar büyük olursa onu ısıtman zor olur. O yüzden vücuduna oranla bir büyüklükte olmasında fayda var.
Şu an ellerimin kızarıklığı biraz daha geçti. Oldukça kızarmıştı. Ancak neredeyse yirmi yirmi beş dakika hiç durmadan kara tuttum ve ona dayanabilecek güçte şu anda. Neden üşümüyorsun diye soranlar oluyor. İlk olarak vücudumu alıştırdım. Yıllardır ben kırsaldayım. Neredeyse dokuz yıl oldu. Ve benim avucumdaki deri, hatta vücudumdaki deri seninki kadar ince olmayabilir. Sen şehirde yaşıyorsun, kat kat giyiniyorsun muhtemelen. Sen ne kadar kat kat giyinirsen, sıcak tutarsan vücudunu veya korursan dış etkenlere karşı, vücut şunu diyor. Madem dışarıdan bir etki gelmiyor, ben de elimden geldiğince kendimi incelteyim. E, gerek yok kalın bir tabakaya diyor. Bu sefer de ince bir tabaka oluşuyor sende. Olası böyle soğuk durumlarda da çok fazla üşüyebiliyorsun. Ancak ben de öyle değil. Yaz kış vücudum dış koşullara karşı bir şekilde adapte olmaya çalışıyor. Ne kadar zorlarsan vücudun o kadar dirençli, o kadar güçlü olur. Şu anda benim vücudumun derisi normal şehirde yaşayan bir insana göre daha kalındır. Bir de şu var, kışa doğru gelirken vücudumda biraz yağlanma yapıyorum. Öz- özellikle bu bel bölgelerinde, karın bölgesinde yağlanmaya bırakıyorum. Çok da fazla orayla ilgilenmiyorum açıkçası. Yine kas kütlemi korumak için sporlarımı yaparım ama o bölgeyi çok fazla indirmemeye çalışıyorum. Çünkü bel bölgesi daha fazla üşüyebiliyor. Bu bölgeyi sıcak tutmak için en azından bu doğal koşullarda o bel bölgesine hafif de olsa biraz yağlı bırakmayı tercih ediyorum. Tabii bu doğru ya da yanlış diyemem ben. Yaşadığım koşullara göre yıllardır yaptığım bir şeydir. Genelde yazın çalıştığımda zaten o bölgelerde eriyor. Yani vücudunun kontrolü senin elinde. İstediğin şekilde onu yönlendirebilirsin. Yeter ki bilgi sahibi ol, tecrübe sahibi ol ve gideceğin yola hakim ol. Gel şimdi şu barınağı göstereyim sana. Ve şu andaki yükseltisi ne kadar göstereyim. Neredeyse diz kapağıma yakın. Şimdi biraz daha yükseltip böyle kapatmayı düşünüyorum. Şöyle. Şimdi bunda bazı unsurlar var. Mesela şu bölgeleri güçlendirmen gerekiyor. Devamlı şu bölgelere bak. Görüyorsundur. Bak. Bu bölgeleri güçlendirmen gerekiyor. Çünkü yıkılırsa öyle yıkılır. Bak şu boşlukları mesela güçlendireceğim, dolduracağım. Buraların güçlü olması lazım çünkü yük taşıyacak. Bak. Evet, gördüğün gibi her ne kadar ev koşullarında yaşasam da sonuçta yalnızım ve elimden geldiğince tedbirli olmam lazım. Gerimde sıcak bir ev bırakıyorum. Üstünde kaynayan sularım var, çayım var. Üstümü de dikkatli bir şekilde sıkı giymeye çalışıyorum. Her türlü koşulu düşünmen gerekiyor. Zihninin aktif olması lazım. Kendini iyi tanıman lazım. Ve ne olursa olsun ihmal etmemen lazım. En ufak ihmal ufacık bir rahatsızlık getirir. O ufacık bir rahatsızlık da daha büyüklerini getirebilir. O yüzden dikkatli olmanda fayda var. Şu anda ellerim var ya alev gibi. Acayip ısındı. Vücut böyle müthiş bir yapı işte. Şu anda vücudumda yediğim o besinleri tamamıyla yakmaya çalışıyor. Ve vücudumu ısıtmaya çalışıyor. Şu çayımı bitireyim, hemen geçiyorum.
Bir seviye daha yükselttim. Şimdi kapatmaya geçiyoruz artık. Görüyor musun bak, karı vururken vereceğim açıyla vuruyorum bak şimdi. Bu açıyla. Gördün mü? Bak. Eğimi veriyorum ona. Evet. Bak şurası güçsüz bak, görüyor musun? Bak hop. Gördün mü, artık güçlendi. Bak. Tekniği görüyorsun değil mi bak. Gördün mü? Bak. Gördün mü? Kısa bir mola. Oh. Çok şükür. Ilık su. Soğuk yok. Neredeyse bitti. Kubbenin yarısı tamamlandı. Yarısı kaldı. Ellerimdeki kızarıklığa baksana. Şu an vazelin azalmaya başladı. Bir vazelin takviyesi daha yapacağım. Şu vazelinin elimin üzerindeki etkisine bak şimdi, göstereceğim sana. Görüyor musun? Elimin üzerindeki su damlalarını. Öyle duruyorlar. El emmiyor onu. Çünkü vazelin elimde bir tabaka oluşturuyor. Yağlı bir tabaka. Yağ varsa suyu iter. Gördüğün gibi o suyu itiyor.
<laughs> Ellerime baksana ne güzel gözüküyor. Aklıma gelenleri de sana bu arada söyleyeyim. Olur da doğal bir ortama gittiğin zaman tek başınaysan, yanında biri dahi varsa yanına muhakkak iki giysi almaya çalış. Yazın olsa dahi en azından bir tişört daha yanında al. İki giysim olsa bir tanesi ateşin üstünde ısınır. Bir tanesi, bir tanesiyle terlerim. Arada bunu değiş tokuş yapabilirim. Biri kururken diğerini kullanırım. Biri kururken diğerini kullanırım. Devamlı hareket halinde terliyken de bir tanesini kullanırım. Diğeri orada kuru olarak kalır. İşim bittikten sonra gider kuruyu giyerim. Dediğim gibi nem çok riskli. O yüzden bu tarz şeylere dikkat etmende fayda var. Hadi geçelim. Tek kişilik kar mağaram hazır. Tabii şu anda daha eksikleri var. Onları da tamamlayacağız. Önce bir göstereyim sana şunu. Evet, gördüğün gibi boyum kadar bir boyu var. Yüksekliği de bir doksan santim kadar da yüksekliği var burada. Şimdi normalde bu tarz yapıların ağız kısmı dar olur. O dar alandan sürünerek girersin. İçeride kendine korunaklı bir alan oluşturursun. Orayı da bir şeyle kapatırsın ki yabani hayvanlar gelmesin diye. Ancak şu anda öyle bir koşulda yaşamadığım için buradan bu manzarayı kesmek istemiyorum. Şimdi daha ne yapılacak bunda? Gösterelim. Bak şimdi şurada görünüyor, görüyorsun değil mi ışıkları? Bu ışık görünen yerlere biraz daha şöyle alıp şöyle kar yapıştıracağım. Gördüğün gibi. Oraları güçlendirmem lazım sadece. Enteresan ya. <laughs> Bayağı hoşuma gitti. İyi ki dinlemişim yap diyenlere. Bu benim için güzel bir deneyim oldu. Peki nasıl böyle ilk yapışımda bu kadar düzgün yıkılmadan yapabildim? Daha önce de bahsetmiştim aslında, ben her şeyi denemeyi seviyorum. Ve deneyimler sana bambaşka şeyleri çağrışımda bulunabiliyor. Bunu yaparken toprak kap yapma deneyimlerim vardı benim. Belli bir süre sıfırdan toprak çıkarttım ve o toprağı işleyerek kendime kullanılabilir araç gereçler yapmıştım. O deneyim bana burada yardımcı oldu. Çamurda nasıl birbirine tutundurmayı sağlıyorsam aynı şekilde burada da o işlemleri hemen hemen yaptım. Zaten yaptıkça daha az çok anlıyorsun ne yapman gerektiğini. Evet, nasıl oldu? Buraya yatıp o ortamı tatmak da istiyorum. Onu da yapacağız. Altına bir battaniyemi sererim. Üstüne de güzelce bir yatarım. Sonra içindeki o sıcaklığı ölçeceğim. Bakayım kaç derece oluyor. Nasıl bir ortam bizi bekliyor bakalım. Evet, mutfak için kullandığım dereceyi aldım. Şimdi içine bırakacağım. Ondan önce de bir şekilde söylemek istiyorum sana. Hemen hemen bir buçuk saatte Bu yapıyı tek başıma sadece ellerimle bitirdim. Ee, tek kişilik, hatta buna iki kişi de sığabilir. İki kişi içinde uyku tulumuyla yatabilir. Sıkışık da olsa kalabilirler. Hem sıkışık olması daha iyi, içindeki ısıyı biraz daha arttırır. Bilmiyorum, bir buçuk saatte bunu yapmak nasıl? Ellerimle yaptım. Hiçbir araç gereç kullanmadım. Eminim daha iyisini yapan olacaktır. Ancak benim için keyifli ve yeterli bir deneyimdi. Şimdi içindeki onarımları yapayım. Bu arada da dereceyle ölçelim bakalım ne kadar çıkacak. <laughs> Şuraya baksana. <laughs> Harika değil mi? Seni şöyle köşeye bırakacağım. Evet, sen köşede duracaksın. Şu an o köşeyi hissetmeni istiyorum sana. Şu dereceyi başlatalım bakalım. Kaç derece burası? Şu an kar mağarasının en uç kısmındayız. Isı burada neyse genelinde genel olarak böyledir. Evet. Görüyor musun? Genelde üç nokta üç üç nokta dört civarı. üç derece sıcaklık var burada. Biliyorsun uyku tulumları eksi on beş yirmi dereceyle daha da eksi ellilere kadar gidebiliyor. O tarz bir uyku tulumuyla bunun içinde rahatlıkla kalabilirsin. En azından seni rüzgara karşı koruyacaktır. En büyük risk de zaten rüzgarın olması. Bu seni rüzgardan koruyacak. üç derecelik bir sıcaklık verecek sana. Zaten vücut sıcaklığında biraz daha ısınacak burası. Uyku tulumunda varsa oh, değme keyfine. Bak böyle kalkabiliyorum. Şu kadar. Bence iyi. Evet, içi de tamam. Bu şimdi içinde durdukça vücut ısınla birlikte, bak şimdi görebiliyor musun bilmiyorum, böyle buzlanmalar oluşuyor. Bu buzlanmalar bunu iyicene kas katı yapacak. Sertleşecek. Şimdi enerji seviyem düşmeye başladı. Ee, bir kahve demleyeceğim. Ondan sonra yanına da birkaç tane hurma yerim. Ondan sonra da içine girip biraz yatmak istiyorum. Denemek istiyorum, bakalım nasıl hissettirecek. Hislerimi de sana paylaşmaya çalışacağım. Burada kendi bahçemden kuruttuğum hurmalarım. Burada da cevizlerim var. Yine kendi bahçemden. Böyle kendi elinden yaptığın şeyleri tüketmenin keyfi var ya. Müthiş. Vücudundaki enerji düşmeye başlamıştı. Oo. Kendi yaptığım barınağın içinde, kendi kuruttuğum hurma, kendi yetiştirdiğim cevizler.
Evet, enerji depoladım. Şimdi içine girip yatma vakti. Şimdi yatmak için bir battaniye getirdim. Elbette bu battaniye de geçmişi olan, anısı olan bir battaniye. Üzerindeki gibi bu da dedemin gençliğinden kalma. Ayrıca bundan bir tane daha var. İkisi de bende. İkisi de çok yıpranmıştı. Delikleri vardı hatta. İkisini de onardım. Hatta bunun kenarlarını ben yaptım. Şu an sapasağlam. Yıllarca daha böyle kullanılmaya devam edebilir. Kendi yaptığım yapının altında, dedemin battaniyesinin üstünde biraz şu ortamın keyfini çıkarmak istiyorum. Şimdi yatma vakti. Benim için oldukça keyifli bir deneyimdi. Şu an burada nasıl bir ortam var biliyor musun? Ses yalıtımı müthiş. Şu an konuşurken bile mesela kulağına öyle yankı yapmıyor. Sesi direkt emiyor. Şu an sesim nasıl kaydoluyor sana bilmiyorum ama e, müthiş bir izolasyon var içeride. Gerçekten güzel yani, tam dinlendirici böyle. Dışarıyla bağlantını kesiyor. Ama dediğim gibi giriş kapısını geniş yaptım. Normalde dar yapılır. Önünde kapatılır. İçeride vücut sıcaklığına bir ortam oluşturulur. Bunun için sağlam battaniyenin olması lazım ya da uyku tulumu daha iyi. Diğer yandan güzel ya. Böyle kendi yaptığın yapının altında yatmak, uyumak. Umarım keyif almışsındır bu süreçten. Benim için oldukça keyifliydi. İlk deneyimdi dediğim gibi. Bir buçuk saatte yaptım ama aralarda videolarda dinlendiğim süreler oldu. Sana bir şeyler anlattığım süreler oldu. Yani hemen hemen bir saate kadar bitirebilirim bunu. Ellerimle yaptım. Sana tavsiye etmem. Yine eldiven kullanmanı tavsiye ederim. Ben şartları biraz daha zorlamak istedim sadece. Ama dediğim gibi tedbirliydim. E, vazelin sürdüm mesela. Derimin çok fazla etkilenmesini, çatlamasını istemedim. Soğuğu hissettim. Ancak çarçabuk vücut onu ısıttı. Vücudun da alışık olması lazım. Yani düşün, bir saat boyunca kara tuttum. Herhangi bir sorun yaşamadım. Tabii aralarda dinlendim. Evet, sence nasıl? Böyle bir yapının içinde vakit geçirmek ister miydin? Bir gece geçirmek düşünsene. Tabii bir gece geçireceksen böyle battaniyeli olmaz. Öncelikle altına iğne yapraklı çamlardan izolasyon hazırlaman lazım. Onun üstüne de uyku tulumunu koyarsın ya da battaniyen varsa tek battaniye de çözmez muhtemelen. Altına bir battaniye çift kat, üstüne de alırsın bir battaniyeyi. Üstünde sıkı sıkı giyer kalabilirsin muhtemelen. Evet, düşüncelerin nedir? Nasıl, beğendin mi? Hoşuna gitti mi?
Benim için oldukça keyifliydi. Bu arada bu fikir kimin aklına geldiyse, bana kim yap dediyse hepsine teşekkür ediyorum. Aklınızla bin yaşayın. Şimdi merak ettiğim olay ise bu kaç gün daha böyle durabilecek. Bilmiyorum ne kadar sürecek. Onları da diğer sosyal ağlarda muhtemelen paylaşırım. İşte böyle. Umarım yakın zamanda senin bölgende de kar yağar. Karla böyle vakit geçiremesen dahi en azından gökten yağan karın altını şöyle bir geç, yüzüne vuruşlarını hisset. Daha fazla yağarsa da keyfini çıkarmanı tavsiye ediyorum sana. Bugünler bir daha gelmeyecek. Havalar zaten ısınacak, gidecek bu karlar. Varken kıymetini bilelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Sağlıkla kal. Hoşça kal. Karlı dağlardan selamlar, sevgiler.